Yani gençlerle çalışmak aslında benim onlara öğrettiklerimden çok daha fazla şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Yalnız müzikle ilgili değil, yaşamla ilgili, müziğin hayatımızdaki rolüyle ilgili, önemiyle ilgili. Çünkü profesyonel hayata geçtiğiniz zaman bazı şeyler kanıksanmaya başlıyor. Rutin olmaya başlıyor. Bir tırnak içinde bir iş olmaya başlayabiliyor. Bu en sevimsiz maalesef yanlarından biri mesleğimizin. Her meslekte olduğu gibi belki farklı değil. Fakat gençlerde şu var, gençlerde tabii ki müthiş bir teknik hazırlık düzeyi, vazgeçmemişlik var, müthiş bir enerji var. Sizin verdiğiniz enerji, onu vermeye hazırsanız onu sünger gibi kapmaya hazır birileri var önünüzde. Fakat gençlere ben hep şunu söylüyorum. Çok gençlik orkestralarıyla ilgili bence birçok şefin yaptığı bir hatadır. Belki başka alanlara da çağrıştırma yapabilir söyleyeceğim. İnsanları deneyimsizmiş veya çocukmuş gibi yönetmek veya birer yetişkin gibi yönetmek.